F E V T V'ye hoş geldiniz. Bugün birkaç bölümdür bahsettiğimiz engelli raporunu direkt ekrana yansıtarak incelemeye başlayacağız. Her zaman olduğu gibi avukatımız Cemal Donat yanımızda. Hoş geldin Cemal.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Ee, istersen önce bir elinde göster Cemal meşhur raporumuzu. Günlerdir üzerinde konuşuyoruz. Ee, şimdi bu raporu ekrana yansıtalım. Üzerinden e, bölüm bölüm geçelim. Evet, raporumuzu ekrana yansıttık. E, iki sayfadan oluşuyor raporumuz. Birinci sayfasını ve ikinci sayfasını şöyle kabaca göz atalım. Sonra detaylara inelim. Bu da e, doktorların imzasının olduğu ikinci sayfa. Tekrar birinci sayfaya dönüyorum. E, raporumuz Aralık iki bin on bir tarihinde alınmış. E, birinci alan hemen hemen her formda karşımıza çıkan kişisel bilgiler alanı. Resmimizi de yapıştırdığımız bölüm. E, burada T C kimlik numaranızdan müracaat tarihinize, raporun verildiği tarihe kadar olan bilgiler var. Belki e, şu alana üzerinde durmakta fayda var. Muayeneye gönderen bu raporu sizin adınıza bir kurumda başvurabilir. Siz de kişisel başvuru yapabilirsiniz. Cemal, gördüğüm kadarıyla burada sen kendin başvuru yapmışsın.
Evet.
İkinci sütuna gelelim. İkinci alanımıza pardon. İkinci alanımızda da özre ilişkin bilgiler var. Üç sütunumuz var burada. Sistemler, yani e, engelli olduğumuz e, alana ilişkin tanımlamalar. İkinci sütunda konan teşhisler. Üçüncü e, sütunda e, oranlar. Üçüncü bölüm Özürlü Sağlık Kurulu raporunun sonucu. Normalde e, burada Cemal'in raporunu inceliyoruz. O görme engelli olduğu için tek bir alan var. Ama yukarıdaki ikinci e, bölümde birden fazla alan işaretliyse, farklı oranlar belirtilmişse, üçüncü bölümde Baltazar formülü kullanarak bunların bir ortalaması alınır. Bu karmaşık ve detaylı bir formül olduğu için onu ayrı bir bölümde inceleyeceğiz. Üçüncü bölüme ilişkin e, son notum da şu olabilir. E, en alt kısımda görüyorsunuz sürekli ve rapor geçerlilik süresi var. Mesela Cemal'in e, engeli e, sürekli olduğu için bu kutucuk işaretlenmiş. Eğer size rapor belli bir süreyle verilmiş olsaydı altı ay, bir yıl gibi o süre burada belirtiliyor olurdu. Şimdi ikinci sayfaya geçelim. İkinci sayfamızda dördüncü bölümle başlayalım. Kişinin özür grubu. Burada e, görme engelli olduğuna dair e, ilgili kutu işaretlenmiş. Belki de raporun en hassas bölümü, e, burada sözü sana bırakmam gerekecek. Beşinci bölüm, e, raporun kullanım amacı. Burada eklemek istediğin şeyler varsa onları dinleyelim Cemal.
Evet. Ee, aslında amaç maddesini işlerken de görmüştük. Orada bir tane cümle vardı. Yani amaç ve kapsam maddesi birlikte ele alındığında engellilere verilen haklar ve sunulan hizmetlerden faydalanmak üzere düzenlenir diyordu Engelli Sağlık Kurulu raporu.
Evet.
E, burada çeşitli kutucuklar var. E, sekizinci maddede de aslında bu kutucukların tamamıyla doldurulması gerektiğini e, belirtiyor yönetmelik.
Evet, yani o kutucuklardan örnek vereyim. Sınıfı ehliyet alabilir, ee, özel tertibatlı araç kullanabilir gibi kutucuklardan bahsediyoruz.
Evet. Hı.
Ben orayı da işaretleyeyim şöyle.
E, bunlara normalde eksi şeklinde çentik atılması gerekiyor eğer bana hitap etmeyen kutucuklarsa.
Hı hı.
Fakat hiç e, dokunulmamış. E, bazı raporlarda da hatta değerlendirilmedi şeklinde ifadeler yer alıyor. E, diğer kısmında da e, birçok seçeneğe yer verilebilecekken sadece iki bin yirmi iki yazmış. E, oysa emlak vergisi muafiyeti, e, Ö T V muafiyeti, erken emeklilik, e, iş, e, engelli istihdamı ile ilgili birçok e, hak buraya eklenebilecekken ne yazık ki eklenemiyor. E, kaldı ki benim iki bin on bir yılının sonunda aldığım rapor iki bin yirmi ikiden faydalanabilir şeklinde düzenlenmiş. Benim ne talep dilekçemde böyle bir ifade vardı, e, ne de e, kurulda böyle bir talebim oldu. Çünkü iki Mart iki bin altıdan bu yana vergi mükellefiyim ben. Serbest avukatlık yapıyorum.
Hı hı.
E, mevzuata göre iki bin yirmi ikiden iki bin on birin Aralık ayında faydalanmam mümkün değil. İmkansız yani. Fakat resmi bir evrak olan raporda bu bilgi yer alıyor. İşte bizim e, üstünde durduğumuz aynen geçersiz.
Yani bu rapor aslında geçersiz.
Yani mevzuata aykırı bir rapor.
Hı hı.
E, ve şu da var, e, hani kutucukların işaretlenmemiş olması ve tek bir hak belirtilmiş olması diğer kurumlarda da birçok e, arkadaşımızın sorun yaşamasını e, ortaya çıkarıyor. E, ki zaman zaman biz avukat kimliğimizle bile aşamıyoruz bazı memurları. E, daha az bilgiye sahip olan insanların neler yaşadığını ben tahmin dahi etmek istemiyorum açıkçası.
Çok üzücü olaylar. Biz de bunların düzeltilmesi için zaten gayret gösteriyoruz. Ee, tekrar raporumuza dönecek olursak altıncı bölüm e, onay bölümü. Bu bölümde de e, kuruldaki raporla, e, kurulda raporumuzu onaylayan doktorların imza ve kaşeleri yer alıyor.
Burada bir şey belirtebiliriz belki.
Evet.
Ben sadece görme yetisi kaybından rapor aldığım için aslında üç tane göz doktoru bu heyet yerine bana sağlık kurulu raporu düzenleyebilirdi eğer üç tane aynı branştan hekim varsa.
Evet. Burada epey kalabalık bir ekipten imza almışsın.
Evet.
E, bu bölümümüzün de sonuna geldik. E, tekrar görüşmek üzere.